Evleri dört köşeli, içi mermer döşeli.
Oğlum arasın Sigara gibi düşüyorum ya.
Dağlar gibi eridim ben bu aşka düşelim.
Kokla kokla.
Çok değişik bir kokusu var ya.
Vilada geç. Vilada geç.
İnce giyerim ince, pembe yakışır gence. Adam bir hoş oluyor sevdiğini görünce.
Haydi gidelim gülüm yüksek tepeciklere.
Abi sigara gibi.
Benzediyorum seni
Mustafa burada küllük var, küllük al.
Abi sigara gibi.
sarı çiçekçiklere.
Senin.
Abi sigara gibi.
Bir sigara buraya yaptık, bir sigara oraya.
Sarı sarı çiçekler dağlarda bitecekler.
Bir oradan asılı bir oradan.
Elbet almazsan gülüm, elbet almazsan gülüm, öyle da diyecekler.
Hep beraber.